Merhabalar, bu videoda sizlere koronavirüsün son zamanlarda sıklıkla konuşulan mutasyonu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu mutasyon koronavirüsün spike proteini, yani diken proteini olarak adlandırılan proteininde gerçekleşen bir aminoasit değişikliğine sebep olan bir mutasyondur. Spike proteini neden önemlidir? Çünkü diken proteini olarak da adlandırılan bu protein insanların hücrelerinde bulunan A C iki reseptörlerine bağlanarak enfeksiyonu sağlamaktadır. İnsanları bu şekilde enfekte etmektedir. Bu yüzden spike proteindeki mutasyonlar oldukça önemlidir. Çünkü etkisini olumlu veya olumsuz yönde değiştirebilir. Bu yüzden de bu mutasyonların takibinin yapılması oldukça önemlidir. Söz konusu mutasyon ise spike proteinin altı yüz on dördüncü amino asitinde gerçekleşmiş olan mutasyonlar sonucu bir amino asit değişimidir. altı yüz on dördüncü amino asitinde normalde aspartik asit bulunurken mutasyonlar sonucu bu amino asit glisine dönüşmüştür ve bu da bir farklılaşmaya sebep olmuştur. Akademik olarak çalışmalarda, hücre in vitro analizlerde, hücre çalışmalarında mutasyonlu versiyonu olan glisin altı yüz on dört daha çok enfektif olduğu belirtilmiştir, bildirilmiştir. Ancak bu mutasyonun daha çok öldürücü olduğu gibi bir durum söz konusu değildir. Böyle bir bilgilendirme yapılmamıştır ya da böyle bir bulgu ortaya çıkarılmamıştır henüz. Ben ayrıca şuna değinmek istiyorum. Sanki bu mutasyon yeni oluştu. Hayır, öyle bir şey yok. O konuyu da sizlere göstermek istiyorum bu site üzerinden. Ayrıca ilgili arkadaşlar da bu site üzerinden birçok şeyi takip edebilir. Nextstrain sitesini görüyorsunuz burada. Yazılımları kullanıyor. Ne yapıyorlar burada? İnsanlardan alınmış tüm koronavirüslerin genom analizleri yapılarak D N A dizileri ortaya çıkarılıyor. Bu D N A dizileri şu an otuz bin, otuz beş bini geçti sanırım. Birbirleriyle karşılaştırılıyor. Birbirleri arasında mutasyonlara, değişikliklere bakılıyor ve onlara göre de bir ağaç oluşturuluyor. Bu ağaça göre de analizler yapılıyor. Virüs sürekli mutasyon geçirmekte. Bu mutasyon hızı çok hızlı olmasa da bu zaman kısmında geçirdiğimiz dört aylık bir süre zaman kısmında, hatta altı aylık bir zaman kısmında birçok mutasyon geçirdi. Ancak şu an haberlere konu olan bir mutasyon mesela çok dikkati çekmektedir. Ben de onu göstermek istiyorum sizlere.
Burada birçok arama seçeneğine göre biz analizlerimizi yapabiliriz. Ancak direkt olarak burada yaşa, cinsiyete, birçok arama seçeneğine göre biz aslında taramalarımızı, analizlerimizi yapabiliriz. Ben koronavirüsün genotipi üzerinden gitmek istiyorum spike proteinine ulaşmak için. Genotipini seçtim burada renklendirme olarak. Burada yine genotipinde bulunan birçok gen bölgesi bulunmakta. Ben spike proteinini seçiyorum ve burada spesifik bir pozisyon olan mutasyona bakmak için altı yüz on dördüncü amino asiti seçiyorum. Burada daha öncesinde bahsetmedim. Seçeneklerden başka virüsler de var. İlgili olan insanlar seçebilir mesela araştırma yapmak isteyenler. Burada yine bölgesel de seçebiliriz. Ve burada da tarih aralığı var. Şu an mesela ilk bulunma tarihine kadar gidecek olursak işte Aralık sekiz ile iki bin on dokuz Aralık'ta ve yirmi iki Aralık iki bin on dokuz arasında ortaya çıkan virüslerde, koronavirüslerde spike proteinin aspartik asit yani D aminoasit formu olduğu görülüyor. Daha sonrasında zamana bağlı olarak şuradan da görebilirsiniz ağaçtan, ağaç yapısından. Turkuazlar aspartik asit yani mutasyonsuz formu. Ancak şöyle geldiğimizde ise şurada Uganda'da bu şu anda bahsettiğimiz glisinli, glisin mutasyonu içeren spike proteininde bir koronavirüs alt türünün görülmekte olduğu bildirilmiş. Şurada tarihe bakacak olursak on dokuz Ocak'a kadar bu tarih gidiyor. Yani bu mutasyon daha öncesinde görülen bir mutasyon. Bunu sizlere anlatmak istedim. Devamında ise gördüğünüz üzere bu mutasyonun alt türü İtalya'da ve Almanya'da ve Finlandiya'da görülmüş mesela. Burada da görülmeye başlamış. Zamana bağlı olarak Almanya'da görülmeye başlamış. İtalya'da Çin'den gelenler olmuştur belki. O yüzden de aspartik asit olan versiyonu daha çok ortaya çıkmış. Ama ilk başta mesela İtalya'da da görülmüştü. Ancak bunlar direkt net ifade etmiyor çünkü insanlardan alındığı için Bir insandan alınıyor koronavirüs ve ona göre genom analizi yapılıyor. Ancak mesela o dönemde farklı insanlar virüsün farklı formlarını da taşıyor olabilirler. Bunu da göz önünde bulundurmak is-, bulundurmalıyız analizler yaparken. Bakacak olursak ben Mart, üç Mart'a kadar gittim. üç Mart'taki tabloda da Avrupa'da birçok bölgede, hatta Türkiye'de de gördüğümüz üzere hastaların yine bir kısmında glisin formu varken diğer kısmında da aspartik as-, asit formu var. Spike proteinini taşıyan koronavirüslerde. Şöyle devam edecek olursak Avrupa'da bu mutasyona sahip olan virüsler daha yoğunlukta görüldüğü üzere. Tabi burada mesela Türkiye'de biraz sayıca genom analizlerimiz azdı insanlardan alınan. Ne kadar insandan bu virüsler alıp alınıp genom analizi yapılırsa o kadar çok bir popülasyonu yansıtacak sonuçlar elde edilir. Bu açıdan da oldukça önemlidir. Şurada bakacak olursak Brezilya'da çok vaka sayısı var son zamanlarda. Brezilya'da gördüğünüz üzere çıkan tüm çoğunluk glisin mutasyonlu versiyonunda. Amerika'da ise biraz daha çoğunlukla glisin versiyonlu olan mutasyon. Çin'de mesela yenilerde çıkan vakalarda, yeni vakalarda glisin mutasyonlu olan koronavirüsler de saptanmış. Şu an ilk başlangıca göre koronavirüs G altı yüz on dört mutasyonu taşıyan insanların sayısı çok daha fazla olduğu görülebiliyor. Popülasyonlara vurduğumuzda genel olarak daha yüksek. Mesela Rusya'da hep şu an Rusya'dan alınmış tüm analizlerde glisin mutasyonu olan virüsün olduğu belli oluyor.
Buradan ne sonuçlar çıkarabiliriz? Koronavirüsün spike proteinindeki glisin altı yüz on dört mutasyonu Ocak aylarına, hatta belki Aralık aylarına kadar dayanan bir mutasyondur. Yani yeni ortaya çıkmış bir mutasyon değildir. Ancak bu mutasyonun eski olması yeni çık-, yeni mutasyonların olmaması anlamına gelmiyor. Bu yüzden de bu mutasyonların şansı aslında bu virüs ne kadar çok insana enfekte ederse o kadar çok mutasyon geçirme şansına sahiptir. Ve biz bu şekilde farklı mutasyonlar da ileriki vadede görebiliriz. Bu yüzden tedbirleri elden bırakmamamız gerekmektedir. Ayrıca bu virüsün şu an için ne kadar ölümcül, daha mı ölümcül, daha mı az ölümcül, onun karşılaştırmasını da çok net bir istatistik verilerle, analizlerle ancak görebiliriz ya da deneysel çalışmalarla görebiliriz. Ancak bu konuda da herhangi bir net bir bilgi bildirilmemiştir. Benim bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.